Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bıkmadan, usanmadan bir çalışma yürütüyorum. Artık bitmek üzere. Bunlar son yazılarım konuyla ilgili. Şöyle bir şeyler yazıyoruz. Nedir bu? Donald Trump bin dokuz yüz seksen dört yılında neden Sovyetler Birliği'ne gitti? bin dokuz yüz seksen dört, kırk bir yıl önce. O dönem Sovyetler Birliği çok tehlikeli bir bölge. Yani hele hele bir Amerikalı genç bir iş adamı açısından hayli tehlikeli bir bölge. Ee, galiba General Vladimir Aleksandrovich Kryuchkov diye bir K G B'ci var. En yüce görevlerinden birini yapıyor o sırada. Ve Büyükelçi Yuri Andropov var e, Budapeşte'deki Sovyet misyonunda. Neyse, uzun uzun anlatmayayım. Sonunda birileri bu Donald Trump'ı buluyorlar ve Sovyetler Birliği'ne ziyarete götürüyorlar. Bir yiyor bir içiyor. Of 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 of. Sonra dönüyor ve sıkı para kazanmaya başlıyor. Birdenbire çok büyük ihalelere giriyor. Bakın bunları hazırlıyorum. Özel dosya yapacağım bunlar. M beşe de. Şimdi bunu niye yapıyorum biliyor musunuz? Amerikan başkanı ikidir. Rusya karşısında el pençe divan. Yani bir iki bin on altı iki bin yirmi arasında zaten uzun uzun F B I tarafından araştırıldı biliyorsunuz. Şu oldu, bu oldu. Yani aklandı mı aklanmadı mı o bile belli değil. Öyle bir durum var. Ama şuna emin oldu Amerikan sistemi. Bu adamın birinci sefer kazanmasında çok ciddi bir şekilde Putin'in desteği olmuş. Şimdi ikinci sefer kazandı. Ve sürekli olarak Putin'i önceleyen bir politika götürüyor. Şimdi o bin dokuz yüz seksen dörtte Sovyetler Birliği K G B'si bu Trump'ı ne yaptı? Bu, bu bizim bugünkü maymuncuk sorumuz. Bunu cevaplarsak yaşanılmakta olan saçmalıkları daha iyi anlayacağız. Bir Amerikan başkanı düşünün, dün de ifade ettim. Savaşın orta yerinde müttefikini terk ediyor. Hem de ne terk etme? Patriot vermeyeceğim diyor. E peki diğerlerini ver diyorsun. Olmaz diyor. Onlar İsrail'e lazım diyor. E şu Polonya'ya gönderdiklerini yolla diyorsun. Hayır, onları aldım ben geri diyor. Yani öbür yanda da dün arıyor ondan sonra Putin'i bir saat konuşuyorlar. Sıfıra sıfır, elde var sıfır. Ne demiş?
Ee, oldukça uzun bir görüşme. Ukrayna'nın teslim olması konusunda ısrarcı olmuş Putin. Ateşkes yönünde bir hareket yok. Trump diyor ki, bundan memnun değilim. Hayır, bugün onunla hiçbir ilerleme kaydedemedim. Oğlum sen galiba ondan talimat alıyorsun. Ne memnun değilsin? Adam senin memnun olup olmadığını umursamıyor ki. Açıkça seni aşağılıyor. Farkında değilsin Amerikan başkanı olarak. Bu Putin şeydir, bela bir adamdır. Ya adam Angela Merkel vardı biliyorsunuz, Almanya'nın güçlü kadın başbakanı. Kadının köpekten korktuğunu biliyor. Ve kadın orada oturuyor. Bu, burada resmi görüşmeler başlayacak. Hani öncesinde fotoğraf session var ya, foto kameralar falan. Koca bir siyah köpek giriyor içeriye. Mahsus sokuyor. Sonra söylemiş birçok insana, bu konuyu anlatanlar var. Çok sert bir kadındı, onu biraz yumuşattım demiş. Yani ne yumuşatma, korkutma. Böyle bir adamla konuşuyorsun sen. Geldiğinden bu yana sürekli aşağılanan bir Amerikan başkanı. Kim tarafından? Rusya. Bakın. Dün bir saat konuştular. Değil mi? Kiev'e rekor sayıda insansız hava aracı attı. Gelen bilgiler Volodymyr'e yedi saatlik yedi saat sürdü hava saldırısı. Washington ile Moskova arasındaki görüşmenin hemen ardından gelen kasıtlı bir terör eylemi diyor Zelenski. Bunun tüm savaşın en şiddetli saldırılarından biri. Bak, bakın. Rus lider bir saat konuşuyorlar ve sadece şunu söylüyor. Sen benimle konuşma. Git Zelenski ile konuş. Ülkeyi teslim etsin, bu savaş bitsin. Bu kadar basit. Herhalde Putin diyor ki manyak mıyım ben, böyle laf söylenir mi? Telefonu kapatıyorlar. yedi saat süren hava saldırısı arkadaşlar. beş yüz elli araçlı drone, füze ne varsa. Sürekli ve koordineli gece saldırısında beş yüz elliden fazla Rus insansız hava aracı ve balistik füze yer aldı. Bu bir rekor. Kiev'deki aileler geceyi metro istasyonlarında, bodrumlarda ve yeraltı otoparklarında geçirmişler. Başkentin semalarından birbiri ardına uçan İHA'lar duyulabiliyordu. Ukrayna hava savunma birimleri füzeleri düşürmeye çalışırken çok sayıda patlama ve patlama sesi duyuldu. Makinalı tüfek ateşi takırtıları duyuldu. Hava saldırısı yerel saatte sabah dokuzda sona ermiş.
Orada çocuk nasıl yetiştiriyorlar? Okullar nasıl açık? Yazık ya. Şehrin üzerinde boğucu siyah duman, kalın bir örtü. Yangınlar nedeniyle sakinlere pencerelerini kapalı tutmaları tavsiye edilmiş. Yetkililere göre en az yirmi üç kişi yaralandı. Bunlardan on dördü hastaneye kaldırıldı. Demek ki insanlar kendilerini koruyabiliyorlar. Patlamalar apartman bloklarına, arabalara ve depolara zarar vermiş. Ve e, Pentagon'un bu hafta Patriot hava savunma sistemlerinde kullanılan yedek füzeler de dahil olmak üzere Ukrayna'ya bazı silah sevkiyatlarının teslimatını durdurmasının ardından gelmiş bu büyük saldırı. Her yönüyle meydan okuma, her yönüyle aşağılama. Yani diyor ki pabucum kadarsınız be. Bir müttefikiniz vardı, ona bile bakamıyorsunuz. Diyor diyor. Ruslar böyledir. Eline geçirdi mi canını okur adamın. Hiç o duruma düşmeyeceksin. Ve e, Zelenski Beyaz, Beyaz Saray politikasında bir değişiklik olacağına dair beklentilerin düşük olduğunu ifade etmiş. Bugün görüşeceklermiş artık hangi saatteyse ama ben de bir sonuç e, olma, olacağını sanmıyorum. Ukraynalı bir üst düzey yetkili Mihail Podolyak, A B D'nin Putin'le yaptığı herhangi bir telefon görüşmesinin kaçınılmaz olarak Kiev'in kitlesel gösteri bombardımanı toplamasıyla sonuçlanacağını, muazzam bir yıkımla sonuçlanacağını, bu nedenle artık kimsenin Putin'le telefonla görüşmemesini istemiş. Ve e, Putin bu konuşmaları diğer tarafın itibarını alenen aşağılamak için bir fırsat olarak kullanıyor demiş Mihail Podolyak, ki ben de aynı şeyi düşünüyorum. Yani gel sen de konuşalım bir saat, ne konuştuk? Hiçbir şey konuşmadık esasında. Dur bak ben sana şimdi bir cevap. Basın füzeleri diyor. Böyle yani. Amerikan başkanının düştüğü duruma bakar mısınız? Amerika'nın düştüğü duruma bakar mısınız? Korkunç bir şey. Ve Moskova'daki Rusya Savunma Bakanlığı da şey demiş, hani onlar bize son dönemde çok fazla terörist saldırı yaptılar. Biz de onlara gereken cevabımızı verdik gibi laflar etmişler. Ama kesinlikle Putin neresinden yakaladı bilmiyoruz şu an için ama tabii gerçeklerin ortaya çıkması gibi bir açık nokta vardır. Bir yerinden yakalamış Trump'ı. Belli. Aşağıladıkça aşağılıyor. Hoşça kalın.